Arkadaşlar Efe'nin ikizi beni kaçırdı. Kurtulmamı istiyorsanız video like atıp kanala abone olun. Ve yorumlarda da arkadaşlar Efe'ye haber verin. Hadi bakalım.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't.
Arkadaşlar valla ben de orucum. Oruçlu olduğum için çok acıktım ya. Uyuyacağım ama uyuyamıyorum da. Efe hemen uyuyor ama ben beceremiyorum. Valla. Aha, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Başkanım siz misiniz?
Evet, Kaan Style benim.
Ne oldu ki?
Kaan Style şimdi şöyle bir şey var. Sana hemen anlatayım. Bugün bir toplantı yapacağım. Yani önemli bir toplantı. Buraya gelmen lazım.
Aa, tamam hemen gelirim ben.
Tamamdır, hadi bakalım. Kötü Efe, Kötü Efe lütfen bana sıkma bak. Kaan'ı yakalaman için çağırdım. Lütfen bak. Ben daha çok gencim, yapma.
Ha ha ha. Evet arkadaşlar, ben ikiz olan Efe, yani Efe'nin ikiziyim. Ama ben kötü Efe'yim yani. Ve bu belediye başkanını esir aldım. Şimdi ne mi yapacağım? Kaan Style buraya gelecek. Buraya gelirken onu yolda bayıltacağım ve onu kaçıracağım. Sonra da Efe'yi arayıp ona kaçırdığımı söyleyeceğim. Sakın şimdi Kaan Style buraya geliyor. Ona söylettirdim belediye başkanına buraya gelmesini. Toplantı var ayağına, onu kandırdım. Evet, şimdi arkadaşlar sakın Kaan'ın buraya geldiğini, yani benim burada olduğumu, ona tuzak kuracağımı Kaan Style'e söylemeyin. Hadi bakalım. Şimdi belediye başkanı bayıltacağım ki Kaan Style'e haber vermesin. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, ben ikiz olan Efe, yani Efe'nin ikiziyim. Ama ben kötü Efe'yim yani. Ve bu belediye başkanını esir aldım. Şimdi ne mi yapacağım? Kaan Style buraya gelecek. Buraya gelirken onu yolda bayıltacağım ve onu kaçıracağım. Sonra da Efe'yi arayıp ona kaçırdığımı söyleyeceğim. Sakın şimdi Kaan Style buraya geliyor. Ona söylettirdim belediye başkanına buraya gelmesini. Toplantı var ayağına, onu kandırdım. Evet, şimdi arkadaşlar sakın Kaan'ın buraya geldiğini, yani benim burada olduğumu, ona tuzak kuracağımı Kaan Style'e söylemeyin. Hadi bakalım. Şimdi belediye başkanı bayıltacağım ki Kaan Style'e haber vermesin. Al bakalım sana. Evet, onu bayılttım. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar aşağıda güvenlik var. O güvenliği Efe'ymiş gibi gösteririm gerekirse, bir şey demez yani. Aşağıdan inelim ve gidelim. Hadi bakalım. Buraya da bayağı yani zarar verdim. Ne haber koruma, iyi misin? Biraz sesim böyle Efe'den farklı. Kötü Efe olduğum çok belli, ikiziyim ama şimdi Kaan Style'e nasıl bir pusu kursam? Buradan gelecek. Buradan tam döndüğü anda ben de ona burada, şurada olayım. Nerede olsam ben de burada olursam onu yakalayabilirim. Şöyle yani şurada saklanırım, görmez beni. Hadi bakalım, bekleyelim.
Hadi arkadaşlar bakalım gidelim. Hop şöyle, acaba ne oldu ya, beni neden çağırdılar?
Hop. Açalım şunu. Tamamdır. Umarım kötü bir şey yoktur ya. Ama kötü bir şey olsa olmasa beni çağırmaz. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Kaan Style'ı hala bekliyoruz. Hadi bakalım. Hala gözükmüyor Kaan Style. Ne yaptı, geçtim acaba, göremedim ki. Nerede ki bu, bakalım bir. Aha. Bayılttım arkadaşlar onu. Şimdi Kaan Style'ı kaldırmam lazım. Onu okula götüreceğim. Şu an okul bomboş yani. Daha korona tedbirleri geçmediği için okul bomboş. Ha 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 ha. Hadi bakalım şimdi onu götürelim. Evet arkadaşlar, şimdi götürelim bakalım. Yani şimdi Efe daha uyuyordur herhalde. Çünkü onların videolarını izliyorum. Onlar oruç tutuyor genelde. Kapı da vallahi şansımız açık. Aha, orada bir kız var. Görmemem lazım. Şöyle gizli gizli. Bu da burada okulda ne yapıyorsa. Salak mıdır nedir ya? Tamamdır arkadaşlar, şimdi getirdim yani buraya. Şimdi Kaan Style'ın yüzüne yani bunu dökelim. Döktük ama hala bir şey olmadı.
Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Lan neredeyim ben?
Ne haber Kaan Style ha?
Efe? Nereye getirdin beni Efe?
Ben Efe değilim.
Oğlum şaka yapma, ne Efe'deyiz? Efe'sin işte.
Bana bir daha vurursan.
Ah!
Aa! Bundan niye sekti? Aa, omzumdan. Aa! Bak Kaan Style, ben Efe'nin ikiziyim. Kötü ikizi.
İkizi mi? Ah vurma lan.
Anladın mı? Yanağına ok saplanmış.
Niye beni kaçırdın?
Çünkü sana işkence edeceğim.
Ben ne yaptım sana ya?
Ne mi yaptın? Sen Efe ile beni yani kim olduğumu ortaya çıkarttın. Kendi videonda beni kötü Efe olduğumu buldun.
Ya ben ne yapayım? Ki öyleydin ama.
Bu benim umurumda değil Kaan Style'a. Bundan sonra sen burada tutsak kalacaksın ölene dek.
Ölene mi yapma ya, vallahi gözünü seveyim bak. Çok gencim.
Genç olabilirsin. Efe bizi burada bulamayacak ne olsa ki.
Hayır kardeşim benim zekidir, bulur bizi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam o zaman bekleyelim ve bulmasını. O da gelsin ve girdiği anda pat. Onu da bayıltayım. Nasıl fikir?
Bir şey diyeceğim.
Evet de.
Sen şimdi Efe ile ikiz olduğuna göre sen onunla aynı şeyleri düşünmez misin?
Mantıklı.
Yani sen buraya getireceğimi düşünürsen o da buraya geleceğini düşünür.
Olamaz. Bunu ben hiç hesaba katmamıştım.
Ya ya.
O zaman Efe'yi böyle bekleyeceğim. Geldiği anda da sıkarım. Yapacak bir şey yok. Bayıltacağım onu.
Ayol arkadaşlar, içeriden bir ses geliyor yani bayağı korkuyorum. Şu duvarın arkası yani biraz böyle tuğları doğru düzgün yapmamışlar, ses yalıtımı yok yani. İçeriden sesler geliyor, bayağı korkutucu. Ben bir polis arayayım hemen. Alo, 155 mi?
Alo evet buyurun.
Ya polis amca, ben şimdi okuldaydım da yani derslerime çalışıyordum. Okul kapalı biliyorum, kusura bakmayın bu yasak ama yani derslerimden geri kalmamam lazım. Ve şu an içeride bir böyle silah sesi gibi değil de bir ok fırlatma sesi, böyle birisinin bağırma sesi geliyor okulun müdür odasından.
Evladım sen niye okula gittin? Önce onu söyle bakayım.
Ders çalışmaya ders.
Ya ders evde de çalışsana.
Özür dilerim valla ama içeriden birisine işkence ediyorlarmış gibi ses geliyor. Çok korkuyorum.
Tamam geleceğiz biz oraya. Bak eğer öyle bir şey yoksa seni çok kötü yaparım ona göre.
Tamam tamam polis amca, yani valla özür dilerim ama şey neydi onun adı, bir de buraya siz gelmeyin yani buraya sizin gelmeniz yasak benimki gibi. Kaan Style ve Efe Berke gelsin.
Tamam tamam. Ben Efe'ye haber veririm.
Tamamdır, görüşmek üzere. Çıkıt kapattım valla. Arkadaşlar acaba ne oluyor içeride, baksam mı? Ya da arkadaşlar ben en iyisi kaçacağım ya. Vallahi kaçayım okuldan. Efe'ler de gelsin Kaan abimle kurtarsınlar içeridekileri.
Ne çalıyor? Telefonum telefonum cebimdeymiş. Alo efendim.
Efe çabuk okula gitmen lazım.
Neden, ne oldu?
Birisini işkence ediyorlarmış galiba okulda.
Birisine işkence mi diyorlarmış? Tamam tamam, ben de şimdi abime söylerim, hemen gideriz yani.
Hadi koş koş.
Tamam teşekkürler, bay bay. Arkadaşlar birisine işkence ediyorlarmış okulda. Vallahi kim acaba? Şimdi hemen bir şuradan kılıcımızı falan arkadaşlar çekelim yani. Setimizi de giyelim. Kimi işkence edebilir ki? Arkadaşlar abim acaba ortalıklarda yok. Abim nerede ki? Bir abimi arayayım şöyle bir. Çalıyor çalıyor arkadaşlar yani. Çalıyor şu an hala. Açmıyor. Aa kapattın. Arkadaşlar vallahi okula bir gidelim. Of ya of. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gidelim okula yani. Acaba ne olacak? Arkadaşlar bir kez daha arayayım abimi. Şöyle çalıyor arkadaşlar. Durayım şurada bir. Kaan Style bu ses ne?
Telefonum çalıyor. Dur açayım.
Açma. Açma sıkarım.
Lan niye?
At o telefonu. At.
Ya Allah'ım ya.
Aferin. Kim arıyormuş? Ver bakayım.
Efe arıyormuş.
Kim arıyormuş?
Efe.
Aha. Efe acaba burada olduğumuzu öğrendi mi?
Öğrenmemiştir, öğrenmemiştir.
Ha, tamam o zaman beklemeye devam edelim.
Arkadaşlar abim açmıyor yani, koşuyorum içeri doğru. Arkadaşlar içeride acaba abim mi tutsak? Bir bakayım. <gasps> Arkadaşlar ikizim Efe. Aa, hoş geldin. Bakalım beni yenebilecek misin? Abini aldım tutsak. Şimdi yumruk savaşı. Hadi bakalım. Lan sen kimsin lan? Gel bakalım buraya. Al sana. Al sana. Al bakalım. Al bakalım. Arkadaşlar vallahi bayağı vuruyoruz. Al bakalım sana. Al sana. Arkadaşlar çok vuramıyor bu ama hadi devam. Aa, gel buraya. Sen benden daha güçlü değilsin. Hepinizi yeneceğim. Hayır lan, kimse yenemezsin lan sen. Kimse yenemezsin. Arkadaşlar kılıcımı çıkartmayayım. Style güceceğim. Style gücü. Aa! Arkadaşlar bayılttım onu. Abiş iyi misin abiş? Abiş iyi misin abiş?
<coughs> Karnıma vurdular, karnım ağrıyor, böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor. Ah, senin bu ikizin var ya, ikizim bana işkence etti.
Abiş. Abiş vay seni gidi ihanetçi ikiz. Abiş gel hadi gidelim buradan.
Ah, ah ayağımın üstüne basamıyorum. Acıyor.
Abiş sen style gücüsün. Hadi bakalım sen savaşçısın. Dayanabilirsin.
Ah, acıyor.
Abiş buna ne yapalım?
Bilmiyorum, bence polislere verelim.
Abiş valla yani bu bayıltma ona bayağı yeter. Bence burayı kilitleyelim, kalsın burada. Şöyle kilitledim. Hadi gel abiş gel gidelim. Yarın bakarız yani bunun icabına. Zaten bu bir gün uyur yani o vuruşla. Gel abiş gel hadi. Abiş iyi misin? Kıyamam sana ya. Valla. Bayağı üzüldüm abiş.
Ya, kaçırıldım, aç kaldım, susuz kaldım. Her yerime vurdular.
Abi zaten aç susuz kalmak zorundaydın. İftar daha gelmedi. Yani yarım saat sonra iftar.
Ha, doğru.
Abiş vallahi çok güzel oldu Türk bayrağımız yani, değil mi?
Evet, baya baya güzel oldu.
Tamam. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abimi de kurtardığıma göre yani arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitsin. Arkadaşlar şunu unutmayın ki kimse bizi buralara getirmedi. Kimse de indiremez yani. O zaman arkadaşlar sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Abimin kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz zaten demişsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.